15.000 TL değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve PUBG gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Aleykümselam Reş, hoş geldin. Ekran verebileceğim ben, pardon. Hemen veriyorum. Lan niye böyle 720, neyse ya, bir şey olmaz. Teşekkür ederim Fatih'im, hoş geldin.
Başkanım ya.
Nigarista hoş geldin. Buna da mı dans etmiş? Aa, hayvansever deyince de bu.
Belki bir daha denk geliriz. Şeytan görsün yüzünü ya. Hocam ne olur kalın. Gitmeyin.
Duşun bitti mi? Şu prize bakın hele ya. Geçen içinde kamera var diyorlardı. Belki vardır ama.
Ya bunu harbiden nasıl bulmuş ya? Sen prizdeki gizli kamerayı nasıl bulabilirsin? Gizli kamera neden koydular onu bilmiyorum. Bu işin içinde. <gasps> Ha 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 ha. Çözdü hocam olayı. Ananı satayım, bu niye o kadar şey ya? Işık süzmesini görmüş. Gerçekten mi? Gerçek bilgi mi bu yoksa götten mi attın Mihsem? Ne kadar gerizekalı insanlar var ya. Bence de 60 gibi. Işık kapalıyken telefon kamerası kırmızı kırmızı belli oluyor.
Vallahi var lan. Aşkım çabuk çık, pornomu çekiyorlar, çabuk.
Kardeşimla PES Draft'a hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Benziyorlar lan.
Arkadaşlar,
İkiz gibiler.
Şu anda sizler adına Vodafone'da işlem bulunmakta olup işlemler hakkında
Haberlerde öyle diyordu.
Fakat kişisel verilerin korunması kapsamında çalıştığımız için kişisel veri, üçüncü kişilere bilgi aktarımı sağlamamak amacıyla güvenlik teyidi alamadan bilgi aktarımında bulunamıyoruz.
Diksiyon kursuna gidiyor musunuz hiç?
Duyamadım.
Diksiyon kurslarına gidiyor musunuz?
Size yardımcı olmamı istediğiniz başka bir konu var mıdır?
Diksiyon kursuna gitmenizi istiyorum açıkçası. Çok kötü konuşuyorsunuz.
Anlıyorum. İyi günler.
Şimdi sürekli Türk Telekom'dan arıyorlar. Ben Süper Online kullanıyorum ama. Güya yani. Altyapı sorununuz var falan diyor.
Oha, kız çok güzel lan. Aşırı güzel kız.
Kampanya yarım ekmek köfte 135 lira.
Spor salonunda selfie çeken kızlar.
<laughs> Hiç böyle bir selfie çekmedim gerçekten. Böyle deneceğini bildiğim için çekmem zaten. Oha!
Dürürürü.
Bırakın beni be.
Sen içki mi içtin?
Ya ne yapsaydım burada herkes içki içiyor, ben süt mü içseydim?
Annenle doğru konuş oğlum.
Sen bu olayı biliyor musun?
Hayır.
GSN canlı yayında Ali Yiğit'in elinde bira vardı.
<laughs>
Vay be, ne büyük olay.
Süt mü içseydim diyor ya. Allah, bu nasıl bir sahne? <laughs> Basketbol.
Oynama onunla, oyuncak değil.
Boy tutamıyor adam daha lan.
Neyine?
Ne yaptın oğlum?
O kadar alışık değil.
Geliyor Sigma video. Iy, fışkırta fışkırta gitti. <laughs> Dominik ya. Al işte ya. Bir de bu Morse'de böyle geri zekalılar vardı, böyle mallar. Burada da nick olarak var işte bu geri zekalılar. Amcık var ya, bu Efe şeyi, salak salak nickler. Vay güzel götü varmış diyorum. Ya madara olduk. Bak burayı da kırpmış eşşoğlu eşekler. Yeter koymayın artık ya.
Oha, ne diyor?
Ya bir de kırpmışlar. Ben göt bakıyorum. Göt beğeniyorum falan filan. Böyle kırpıp kırpıp koymuşlar ya. Aa, düşmanı uzakta arama derler ya. Bu adam bizi linçlettiriyor, sonra geliyor diyor ki linçleniyorsunuz. Ne kırpması, kandırma bizi. Abi bak şimdi burada da açıklama yapacağım. 10 kere söyledim, tight crop yapan kadınlara diyorum dedikçe tight crop yapan kadınlara diyorum yeri kesiyor. Ben kadınların götüne bakıyorum. Ben bir sapığım, abazayım diyormuşum, dermişim gibi koyuyor ya.
Burayı da kesecek. <laughs> Evet.
Buralarda hep kesildi böyle.
Şimdi bu videoyu izlerkenin üstüne koyacaktım.
Üst üste böyle katman katman video.
<laughs> Katman katman gidecek. <laughs> Bunun üstüne. Ya Burak mı yapıyor, Cemalcan mı yapıyor? Hanginiz yapıyor lan bunu? <laughs> O imposter kim? Cemalcan yapmaz ya. Cemalcan seviyor beni. Burak beni sevmiyor. <laughs> Niye? Ya madara olduk. Geçen de videosuna koymamış mıydı bu? Korkuyorum devamını oynatmaktan. Harbi güzel götü oluyor yani. Götleri güzel oluyor. <clears throat> Ve ben bakıyorum. Ya. Ya.
Her kadının götüne bakıyorum diyorum ben. Lan Allah <laughs> gerizekalı. Vallahi beni <laughs> Vallahi beni abazaya çevirmiş ya.
Güzel yerde kesmiş. <laughs>
Ya her kadının götüne bakıyorum diyorum ben. Lan Allah çarpsın bu videonun orijinalini ben diyorum ki hanımefendilerin bazen öyle bir göt genetiği oluyor ki göt diye bakıyorum. Ya nasıl kesmiş görüyor musunuz ya?
Geçmiş olsun kral.
Eşek ya. Vallahi beni abaza yaptı ya. Sapık abaza oldum. Bundan sonra harbiden bir de bunu kesit olarak Reels atıyor. Insta kitlesi beni iyice lezbiyen sanıyor. Öylesin ya. Yürü git ya. Kumral erkek seviyorum ben. Tamam. <laughs> Bak şeyini de veriyorum. Kumral erkek. Erkek seviyorum. Ben kadın sevmiyorum. Kadına aşık olmuyorum. <laughs> Bak Cemal Can gelmiş yine. Sen mi yaptın?
Buralarda hep kesildi.
<laughs> Sen mi yaptın Cemal Can'ı? Burak mı yaptı? Çabuk söyle. Kesilme oynanma yok demiş ya. Özgötçüm yazmış bir de. Burak yapmıştır. Bilemiyorum. Kesin Burak yapmıştır.
O zaman siz hepiniz
<laughs> Benziyor lan.
Mickey Mouse'u doyuracağız.
Oha. Ne oluyor oğlum?
Allah kahretsin.
Hayat bekler, yürü ey kalbim o zalim
<laughs> O ne alakaysa. <laughs> Giymiş. Reis hakkını vermiş.
Gülüyorum size en tepeden.
Ay.
Türkiye'nin benim çılgın çocuğu. Hakkımda
Bu arada Level C5 tahliye olmuş. Aynen.
Sağ ol bilgi için.
<laughs> Aleykümselam Hayrettin, hoş geldin.
Yorum yapmış bir tane.
Baba aşiret miyiz? Bu nedir ya?
<laughs> Çatır çutur. İyi yayınlar, hoş geldin. Oha oğlum, vuruşlara bak ya. Hile. Hile. Kesin hile.
Oha geliyor BMW Edit. Oğlum ne oluyor? Transformers yaptılar lan arabayı. Of rengi çok güzel.
Teknoloji. Teknoloji.
Teknoloji. Ay ne gömülür ya. Uy çok şeker olur ama bu. Ama azıcık yersin. Bu ne ya?
Benim şekerim yükseldi bile yani.
Oha.
Evet.
2025 Fenerbahçe Beko 8 yıl aradan sonra şampiyon, yeniden şampiyon, şampiyon.
Bir dilim zor yerim. Evet, bir dilim zor yerim. Bunu gördüm ya. Bu hiç hoş bir şey değil bu arada. İşte de bari hediye verseydi.
Bir şey olmadı. Aç torpidoyu. Tepkini çekmek istedim.
Bu mu?
Diğer türlü çevir.
Yazık kıza. Hevesle açtı ya.
Tamam şakaydı harbiden. Yukarıdaki. İlk bu şaşırtmak istedim seni. Onu bantını aç. O düşüyor ya orada.
Ya aşkım salak mısın?
Bir de arkaya bakıyor kıyamam bir şey var mı diye. Çok heves kırıcı bir olay bu arada. Erkeğe de kadına da yapılmamalı bence. Benim hoşuma gitmezdi şahsen. Kız bir de mutlu lan üzülüm. Evet ya, heves kırmak oluyor bu. Sen yaparsın kanka. Sen orangutan olduğun için.
Huysuz! Huysuz! Ne var yine? Ananı sikiyorlar. Ne?
Ne? <laughs> Hayda. Benim narin narin yarim. Ay koç kupa kaldırıyor. İlk defa görenler. Oha! Alttaki yazıyı okumadan yemin ederim kendim dedim. İlk defa görenler bensin. Vay be.
Teknoloji. Teknoloji.
Teknolojiya. Nasıl kutluyorduk lan?
<laughs> Oley.
Annem videoları izliyor mu? İzliyor. Bugün anneler günü, bir şey söylemek ister misin?
Ben annemi çok seviyorum. Bu dünyada en sevdiğim ilk üç insana girer.
İlk üç insana girer. Allah razı olsun kanka.
Sağ olsun harbiden.
Top üçünde varmış.
Hatta en sevdiğim insan olabilir.
Sağ ol. İkiz Kuleler. <laughs> Bunun Netflix'te belgeseli çıkmış. İzlemeyen varsa gerçekten öneririm. Aşırı güzel bir belgesel olmuş.
Devam ediyor ve Başkanımız Sayın Ali Koç şampiyonluk kupası
Konu işsizlik ve utanmazlık hoca bizim ortaya çıkış. Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Çekil ya. Şehri kurtaracağız daha.
Adam nasıl konuşuyor?
Evet arkadaşlar. Arkadaş triceps yapıyor.
Paralar bekler, bunlar bekler.
Motivasyon verene bakar mısın? Vur lan bir daha amına koyayım. Senin hayatını sikeyim. Kalkma sen.
<laughs> Esila'cığım hoş geldin canım benim. Aa ne kadar boş bir insansın. Zevksiz yazmış. Ulan sana ne, sen mi aldın hayvan? Aleykümselam Kayzan, hoş geldin. Oha. Bu nasıl araba? O araba nasıl gidiyor lan öyle dümdüz? Gitmiyor sanki yan yan.
Bu bayram herkes dolandırılacak. Asla kaçamayacağınız bir dolandırıcılık yöntemi bulmuşlar. Bir yakınından sana bayram mesajı geliyor. Yapay zeka ile senin görüntünü yaptım, iyi bayramlar diyor. Bakalım beğenecek misin? Sen de linke tıklıyorsun. Ulu bir fotoğraf var. Bu fotoğraf netleşsin diye tıkladığın zaman küçük bir fotoğraf dosyası gibi bir şey senden indirmeni istiyor. Sen de ne olacak diye indirip bakıyorsun, saçma sapan bir yapay zeka görseli çıkıyor. Ancak arka plan indirilen yazılımla Truva atı çalışıyor. Telefonu sen değil, seninle beraber dolandırıcılar da kullanıyor olur. Ve senin bütün bankacılık hesaplarını, bütün kredi kartı bilgilerini ele geçirirler.
Abo.
Bizi destekleyelim. İstediklerini yapıyorlar.
Sadece takımımızı destekleyelim.
Ne oluyor lan? Oh, arkada götürüyor valla. Iy, ıy.
Olmaz.
İğrenç. Iy.
Namus diye bir şey var. Olmaz.
<laughs> Olmaz. Bakamazsın. Oha, 60 round sürmüş lan cidden.
Gol. Lan yeter be! Bu ne oğlum?
Beşinci mi?
Yedinci direk mi ne ya? Eyvah.
Dın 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 dırım.
Kardeş ne oldu? Bayıldın amına koyayım. İyi misin? Bir sıkıntın var mı? Hop. Ateş.
Suat söyle bakalım. Suat burada mı? 20'lik dişi çıkmış mı? <laughs> Oğlum bu fotoğraf ne anasını satayım ya. İğrenç gözüküyor. Benim de böyle bir fotoğrafım vardı. 20'lik dişlerime bakarken o yüzden güldüm. <laughs> Gerizekalı gibi çekmiştim kendimi böyle ya. Sonra dedim ay dedim, sildim, sonra silinenlerden de sildim. Benim böyle <laughs> ay. He oldu, ata yazmış bu da. Direkt ekrana vereyim.
Nasıl bir
Valla çok naif, çok kibar, çok yetenekli tabii ki söylememe gerek yok bence.
Çağatay Bey ile aynı kadroda yer almak nasıl bir duygu?
Çok mutluyum. Çok çok tatlı bir insan, çok iyi bir insan, çok mutluyum onunla birlikte olduğum için.
Yok lan vallahi sildim.
Normal. Bütün kadınlar karşımdayken böyle oluyor.
Eşref ya. Erkek. Aa bir de öptürmüş lan. Benim azarda adamı utançtan Eşref Tek biz hepimiz izledin mi demem gibi vallahi yemin ederim. Yayının geçmişini izledim. Doğulu adama diyorum ki sen Eşref Tek biz hepimiz izledin mi? Benim bazen yayınlarda o kadar saçmalıyorum ama farkına varmıyorum ki. Gerçekten diyorum ki Gizem sen nasıl bir kafayla bunu dedin ya? Biz hepimiz demişim ya. <laughs> Sen Eşref Tek biz hepimiz izledin mi? Ama hiç biz hepimiz dediğimin farkında değilim. Muhabbete devam ediyorum. Hiçbir sıkıntı yok yani. Chat'tekiler de dalga geçiyor falan ama ben hala devam ediyorum. Bazen izliyorum geçmiş yayınları, salak.
Evet beyler.
Mal diyorum kendime.
Bizi ne hale soktunuz? Buradan bir puan alsak şampiyon olacak. Bütün ailelerimizin şampiyon olmasını bekliyordu.
Bazen otistikliğim tutuyor cidden.
Nerede ailesi? Nerede Biz buraya niye geldik? Olduk mu?
Eski Hababam sınıfı resimlerine bakıyorum. Sizi tanıdım. Bakın. İşte bakın. Burada.
Bir yerde. Oo. Güzel olmuş edit. Beğendim. Ellerine sağlık. İnşallah bir daha yüzlerini görmem. Para verseler bir daha oturmam. İnşallah bir daha hiçbirinin yüzünü dahi görmem. Yolda görsem kafama kıyafetimi geçir öyle yürürüm. Bir de demiş ki para ver. Kaç para falan. Para verseler aynı masaya oturmam. Hiçbiriyle bak bir tanesine bile oturmam. Ve <laughs> Kadıköy Boğazı'na döneceğim şimdi. Poyraz aleykümselam hoş geldin. Özelde okuyanlar anlamaz doğru. Kolej kızı tabii.
Vallahi var ya hayatım.
Devlet olsa fark olabilirdi.
Ya. Kuzu pirzolaya değişmem. Çok ciddiyim. Bak bu ekmek arası peynir, domates. Ama bu bir de şey olacak böyle taze çıkmış somunlu olacak bu.
Sadece lise değil. İlkokul, ortaokuldan da bahsediyorum. <laughs> Sadece lise mi?
Ama ben hastayım buna. Çok lezzetli ya. Küçükken çok yerdim.
Canım çekti. Oh.
Güzel mi oğlum?
Peynir, domates, ekmek.
Beğendin mi? Afiyet olsun. İşimiz az kaldı. Atıştıracağız. Devam. Değil mi hayatım?
Evet baba, değil mi?
Evet oğlum.
Ne kadar mutlular lan.
Bir sürü yer çaptık.
Allah. Geldi o video. Ağlama yenge. İkna et biraz daha kalın ya. Ne olacak ki? Ne güzel söylemiş şarkıyı ya. Videonun sesi nasıl az?
Bu da donmuş.
Messi derin düşüncelere dalmış gibi.
Ne güzel ızgara olur bu ya.
Değil mi?
Babamın WhatsApp durumları cidden sadece dana paylaşıyor, kuzu paylaşıyor ya. Babamın WhatsApp durumları yemin ederim ya. Allah aşkına hepsini sat da kurtulalım şu WhatsApp durumlarından.
Sadece dana. Ben küçükken babamın telefonunu bir kere almışım, tamam mı arkadaşlar? Kurban kesim videolarını çekmiş. Ben de bunları izledim. Allah'ım. Benim psikoloji bozuldu. Babam diyor niye izliyorsun sen diye bana kızıyor. Dedim senin niye galeride böyle şeyler var? Niye bunu galerisini tutuyor? Onu da anlamadım. Hiç sorgulamadım yani. O günden beri eklemiyorum gerçekten.
Bekleyelim de geçsin yıllar, saçımızda çoğalsın kırlar.
Oy yerim seni. I know. Kestirenlere videosunu atıyor, evet.
Luka Modric'in numarası işaret ediliyor.
Ama benim psikolojimi bozdu. <laughs>
Real Madrid formasıyla son kez sahaya çıktı Luka Modric. Alkışlar onun için.
Büyük adamdı. Ay bunu gördüm ya. Çok güzel bir olay. Helal olsun gerçekten.
Hiç tahmin etmemiştim. Herkesin, gelen herkesin ayaklarına sağlık. Şehir dışından kutlayanlar var. Hepinizin yüreğinize sağlık. Allah razı olsun hepinizden.
Çok güzel bir olay. Baba için de gerçekten çok güzel bir andır.
Bu balonlar sadece Ali Asaf için değil, hastanede yatan diğer hastalar için de inşallah umut olur. Rabbim hepsine şifa versin.
Amin ya. Oha. Oha 10 yıl ne lan? Oha. Çok zor bir şey ya.
Dermanı yardadır, sende bulunmaz. Boşuna benimle uğraşma doktor.
Oha, çok güzel sesi.
Dokunma, dokunma benim gönül yarama. Dokunma.
Maşallah.